Sizi çağıracağız.
Hazır olduğunda size de yönlendir.
Oy kullanmaya göndereceğiz sizi.
Ha, oraya kadar değil mi? Şimdi biraz uzak da sıkıntı değil değil mi?
Tabii tabii. Sıkıntı yok. Şu e, on altı kişi vardı oy kullanmak isteyenler ayrı.
Ee, yaklaşık iki haftadır biz hastanedeyiz. Bugün hayırlısıyla geldik, oyumuzu kullandık. Tekrar hastaneye döneceğiz. Ee, ben başta şu değerli kardeşlerime, hasta personelime çok teşekkür ediyorum. Bugün çok büyük emekleri vardır. Sabahtan beri hastaları getirip götürüyorlar. Onlara bir teşekkür borcumuz vardır. Allah onlardan razı olsun. Hizmet çok güzel. Bence öyle olması gerekir. Ee, sonuçta e, hastadırlar. Bu hastaların yakınlarını her ne kadar kendileri kullanamazsa iradelerini bugün e, sandığa yansıtmaları gerekir. E, bizim için bugün çok önemli bir gündür. E, yerel seçimler e, ülke için çok önemli seçimdir. Seçimler e, ülkemize, e, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.